Mevcut siyasetin pek de görmezden geldiği, görmek istemediği beyin göçü özelinden, yani sadece göç eden beyinden değil de topyekün bedenen göç eden bir nesilden, bir milletten bahsediyorsunuz herhalde. Bunu biraz açabilir misiniz?
2019 yılında ilk defa Türkiye'de beyin göçü lise seviyesine düşüyor. Önce anlamamız lazım. Bu gençler neden gitmek istiyor? Gitmek isteyip halde, gidemediği halde neden gitmek istiyor? Hadi gidiyor, tamam, eğitimin iyisi Oxford'da, Oxford'da okuyalım. Harvard'da, Harvard'da okuyalım. ODTÜ'de, ODTÜ'de okuyalım. Neden geri dönmüyor?
Doğru, dönmek istemiyor.
Dönmek istemiyor.
Gitmek istiyor ve dönmek istemiyor.
Dönmek istemiyor.
Evet.
Çünkü liseyi bitirecek, sınava girecek. 3 tane soruya bağlı bütün hayat. O soruları bilecek, üniversiteye gidecek, üniversite okuyacak, üniversitesini bitirecek. Bugün bir mühendis kaç paraya çalışıyor? Ne hayat şartları var? Bir projesi var, hayata geçirecek. Yatırım yok, fon yok, destek yok. Dinlenmiyor bu adam. Bu adamın projesi dinlenilmiyor. Ve daha fecisi bu insanlar karanlık bir gelecek görüyor. Bu ülkede bunu görüyorlar. O yüzden bizim bu nesle, bu gençliğe bir ortam hazırlamamız lazım. Onların projelerini hayata geçirebileceği, neler başarabileceklerini gördükleri ve gerçekten bu ülkeye çok şey katabilecekleri hissiyatını onlara katmamız gerekiyor. Vatanın ne demek olduğunu, milletin ne demek olduğunu, birlikteliğin ne demek olduğunu, ailenin ne demek olduğunu. Bakın ailesini bırakıp gidiyor ve geri dönmüyor. Gitmesine de bir şey demiyor. Tabii ki gidecek, eğitim alacak. Dönmüyor. Onlarca, yüzlerce, binlerce hakikaten çok ciddi değerlerimiz bu ülkede bir katma değer oluşturamıyorlar. Öyle bir imkanları yok. İşte onlara öz değerlerini hatırlatmamız gerekiyor. Hepsinin kalbinde, beyninde saklı ama hatırlatmamız gerekiyor. Burada tam bu konuda bir gazeteden bir şey okumuştum geçen, bir alıntıda yaptım. Tam sorduğunuz soruda da tam buraya denk geliyor. Onu okumak istiyorum. Direkt aldığım gibi alıntıyla okuyacağım. 1933'te Petrol Arama İşletme Dairesi kurulmuştu. Eşsiz vizyoner Mustafa Kemal masasına oturdu. Bizzat mektup yazdı. Hepi topu 4 kelimeydi. Vatanın size ihtiyacı var dedi. Atatürk'ün çağırdığı kişi Cevat Eyüp Taşman. Robert Koleji mezunuydu. Kolombiya Üniversitesi'nde burslu okumuş, petrol jeoloğu olmuştu. Amerikan petrol şirketlerinde çalışıyordu. Bir eli yağda, bir eli baldaydı. Maaş değil adeta servet kazanıyordu. Mektubu açtı, okudu, saniye tereddüt etmedi. Şak diye bıraktı, memlekete döndü. Petrol Arama İşletmesi Dairesi'nin başına geçti. Aramaya başladı. Bir sene sonra 1934'te Raman Dağı'nda tespit ettik. Raman Dağı Batman oluyor. Kuyular kazmaya başladık. Şartlar ilkel, teknik imkanlar yetersiz, ekonomik imkanlar yetersiz. Atatürk'ün maalesef ömrü vefa etmedi, göremedi. 1940 senesine gelindi. Kaza kaza 1048 metreye inilmişti. Petrol bulundu, ümit fışkırmıştı. Ben bunu direkt aldım çünkü güzel bir edebiyat içinde yazılmış.
Ama gerçekten bugünü aydınlatan bir metin. Yani o gazinin yaptığı, o gazinin vizyonerliğiyle bugün bizim hayatımızı kıyasladığımızda gerçekten biz 70 yıl, 80 yıl, 90 yıl ileri değil, sanki 1000 yıl geri gitmişiz. Böyle bir faciayla karşı karşıyayız. Şimdi o zaman bizim topyekün bir proje geliştirmemiz lazım. Gençlerimizin kendi öz değerlerini, kendi projelerini hayata geçirebilecekleri bir ortam sağlamamız lazım. Onların potansiyellerini birçok beyinle, iş gücüyle buluşturabilmemiz, birleştirebilmemiz lazım. Katma değer üretebileceğimiz, Türkiye'nin geleceğine damga vuracak bir proje hazırlamamız lazım ki biz bu projenin de hazırlığı içerisindeyiz. Yani sonuç olarak biz de hayallerin gerçekleşebileceği, çağ ile barışık, çağın getirdiği teknolojik imkanları kendi emrine amade bir şekilde kullanılabilecek bir siyaset oluşturacağız. Bizim de hedeflerimizden, ideallerimizden biri budur. Ve Atanın da söylediği gibi ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin bile ilerisinde bir hedefe taşımak için canla başla mücadelemize devam edeceğiz.